Aga bir küfür ediyor herif. Kızdırıyor eleman beni.
Yanımda benim bir arkadaş var böyle garip bir insan. O mu?
Al Ahmet. Senin olsun.
O zaman o zaman al.
Ben o kadar çok şey yapmıyorum ya Ahmet gibi. İlla M yediyi bitireceğim falan filan diye.
İlla illa illa
Nasıl ya? Burada burada Ahmet abi hep dis, dis mi sezdim ben ya? Ne demek istedin abi?
Dis attım evet. Ahmet'e dis attım şu an.
illa illa.
Şimdi, şimdi Abdi olma yani.
İlla bitirecek onu yani.
Bence diş atarsın zaten.
Bitirmezse o. O ne lan?
Oy.
Aa dur lan. Gel lan buraya, M yedi ile vuracağım seni. Buradayım alo.
Ben vurayım.
Abi bir şarjör boşalttım herife.
Yani pandik player mı?
Sebebi neydi ki?
Bir de tutamak lazım.
Yani evet, tahmin ettiğim yerde çalışıyorum. Hı, şuradan diyor.
Marked a location.
Şurada tepeden adamı görmeye
Or
Ben de fişek attılar o tarafta diyecektim.
çalışıyorum.
Orada bir şey.
Ben de attım bu, bu tarafta.
Enki yandı.
Adam burada.
Allah rahmet eylesin abi.
Kemo oğlum tek başına niye çıktın lan oraya?
Lens.
Ama yani.
Abi hiç ses etmeden çatır çutur niye gittin oraya sen?
Bak şuraya bak şuraya ben çıkıyorum dedim.
Gördüm.
Bakacağım dedim. Şey dedim. Silah geçemedim ya.
O değil beyler, arkada.
Bot.
Marked a location.
Evet o değil o değil.
Şuralarda adam. Evet.
Ben hiç duymadım yalnız senin oraya gideceğim bakacağım dediğini. Şurada çatışıyorlar dediğini duydum.
O sürede sen şey bir şey bir
Ahmet abi
Marked a
şey
şuraya doğru atlayabilir o
location.
konuşuyorsun kardeşim.
adam. Oralardan çıkabilir. Kemal abi sana ses, seni ses.
Bir baygın var.
Kim beni istiyor oğlum? Ben kimse istemem.
Kemo'yu alıyorum ben.
Kemo'yu sisledim abi.
Al abi de ikinizi de alabilir. Sisi güzel bir satam oraya.
İso basalım mı? Baygınları var bir tane.
Kaç kişiler abi bilmiyoruz ki daha Kemal abi fark de.
Bilmiyorum işte. Ulan drop da geldi ya.
Kemal abi canını fullleyecek de.
Ben drop'a geçiyorum beyler. Bir bakayım ne var.
Marked a location.
Burada burada. Sağımda adam.
Arkadan biri gelip drop'u alacak şimdi ama.
Motor geldi, motor geldi.
Eyvah eyvah eyvah.
Baydım.
Canını çok aldım onun. Canını çok aldım onun.
Neyse. Neyse abi vazgeçtim, geliyorum.
Tepenizde.
Burada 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 birini daha baydım.
Solumda biri daha var. Çok vurdum ben ona. Sol tarafta biri daha var.
Yapacak bir şey yok.
Ahmet abi bana vurdum ben bir iki hit. Ahmet abi iki hit vurdum ona. Değil mi?
Bit bitti mi?
Bitti bitti bitti.
Durayım mı burada? Ne yapayım?
Biraz daha sağda dursaydın lan tepede. Ha. Yakın olsaydık en azından.
Aşağıdalar hala.
Durumu gördünüz mü? Nerede beyler?
Biri evde sanki la Ahmet.
Marked an airdrop.
He?
Şeyin üstünde, kulübenin üstünde durmuş.
Gördüm. Ben bacı sokulayım şöyle.
Tabii hemen nasıl görüyor ya?
Bir hit attım. Şura. Ay. Abi iki hit de düşürdü lan beni.
E şimdi ne olacak?
Beni alırsanız.
Geliyor.
Ben İso'yu alayım.
Biri geliyor.
Ben İso'yu alayım.
Beyler biri bana geliyor. İkisi bana geliyor.
Ben seni biri de yük şeyden bakıyor, evden bakıyor.
Ben İso'yu kaldırayım.
Abi bu ne ya? Kemo bana doğru geliyorlar.
Kerim.
Helal birader.
Dur Kerim. Bir açacağım Kerim, sabret.
Geldim lan geldim, atma artık sisi, geldim.
Oğlum açacağım zaten, önümüze şey yapmasınlar.
Ben daha fazla attım.
Biri soldan biri sağdan geldi bana ya.
Benim baygınım düşmedi yalnız, bilginiz olsun.
İkisi evdeydi. İkisi aşağıda, ikisi evdeydi.
Biri aşağı gidiyor, aşağı gidiyor, aşağı gidiyor.
Benim kalmadı.
Aşağıda arkadaşın yanına gidiyor.
Can var.
Marked a location.
Şu çukurda biri.
Ya bu çok iyi sprey atıyor ya. Bir farklı sprey atıyor yani.
Tamam, o sprey atan yerde şu an.
Çok güzel. Tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı abi. Hepsi altında.
Marked a location.
İşaret atamadım. Hadi arkadaşın kaldırıyor abi. Çok rahat.
Marked a location. On my way.
Çok güzel abi. Ha.
Aman.
Dur yani şunu.
Benim geldi. Benim kill geldi.
Hadi Kerim abi ikimiz de ölelim.
Nasip ya.
Skateboard. Neydi lan o? Kaykay ha ha o.
Ha burada.
O gibi.
Drop orada.
Drop orada da.
Kasıldı.
Adam mı var sağda
Burada
Watch out!
solda?
araba var.
Nerede lan?
Marked a location.
Arkadaki spawn değil gibi.
Değil.
Değil değil. Abi drop alaydık ya.
Osman.
Ben drop
Kasıldı.
Araba araba araba.
aldım.
Araba.
Ben arabayı güvenliğe çekeceğim abi.
Lan drop almış.
Arabayı güvenli noktaya çektik de. Biz güvenli noktada değiliz. Tepemiz gelebilir.
Bence gidelim buradan ya.
Gidelim.
İso.
Abi ne var dropta?
Almışlar da bakacağım gene ya. İşime yarayan ne var? beş elli altı vardı.
Bir
Aldım beş elli altıları.
gerek yok.
Where is the millet? Sürünerekten ben.
Meydan.
Drop'a pusu kurmuşlar.
Keklik ovada ağlar. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Gaydak gubidak.
Şey o.
Bu bu kadar şey biliyorum.
Kah kah kabara kah kah kabara.
Bölmede bir bölmede bir sülale abi.
<laughs>
Buraya buraya çıkışının taktiğini biliyordum ben. Nasıl çıkılıyordu? Şöyle yapıyordum.
Aşağı
Evet aşağı aşağı böyle
Merdiven var ya.
aşağı düşüyorsun.
düşüyordum. Durun durun çıkayım. Ben Vural Üzül izliyorum ya. O adam her şeyi öğretiyor bana sağ olsun.
Beyler. beş kişi kaldı ya la. Burada beş elli altı varmış. Alayım da sağa sola sıkayım.
Burada baydım.
Nerede abi? Arka taraf mı?
Ben atamıyorum içeri.
Marked a location.
Lan İso.
Fıkır fıkır. Yiyeceğim mi yazıyor?
Lan.
Bir şey yazıyor.
Ya, e, hakikaten elimin kaymaması çok şu an ya. Şurada bir
Abim gözünü seveyim ya. Ha.
gördüm.
Ben de gördüm.
Watch out!
Biri de sola doğru açıldı, haberiniz olsun.
Lan. Ben görsem vuracağım da. Aşağıdan görünmüyor.
Ya arkamızı kontrol edelim ya. Çünkü sağımızdaki o ev, evdeki adamlar gelecek buraya. Geldi.
Ev, evlerdeki evdekiler geldi.
Burada.
Marked a location.
Ağaçta mı?
Biri burada bu ağaçta. Biri sağındakinde
Marked a
Tepeye doğru
taş.
location.
çıkıyorlar.
Evet, yukarı doğru çıkıyor.
Ve şey e, mantara geçtiler abi.
Ben görmüyorum ki anasını satayım ya.
Marked a location.
Burası.
Kaydırıp bakacağım ya. Onlar birbirine girdi. Bizim yer çok iyi.
Beyler bir yukarıdakiler kaldı. Şuradaki diğerleri kaldı. Aha.
Geleceksiniz.
Marked a location.
Buradalar abi.
Neredeler şu an?
Tam o. Çok iyi kim çektiyse onu. Tepede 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 Ahmet.
Abi hemen üstünde.
Hadi be.
Ulan çok kötü bir...
Can basıyor lan. Bayağı vurdu.
Ahmet niye çıktın lan sen oraya?
Burada.
Orada herif orada.
Abi ben arkalayalım, arkalayayım diye çıktım değil mi?
Ağaç kısmı o.
Hmm.
Aynen.
Marked a location.
Evet.
Benim öldüğüm ağaç.
Bir kişi kaldı beyler.
Bir kişi kaldı.
O ne lan?
Bomba.
Onlar da buraya bomba attı. Adam evin arkasında ağacın yerde yatıyor.
Sol arkada bir ses duydum. Bir ses.
Bura mı abi?
Gitti abi. Uy.
Aa, yeşili bulduk. Kötü oldu.
Kod adı yeşil gitti abi. Allah rahmet eylesin.
Gelmiyor.
O ne lan? Piu piu.